Bir sonraki bölümde bomba gibi sahneler bizleri bekliyor. Cihan sonunda duygularına engel olamayacak ve Alya'yı öpecek. Bu an her şeyi değiştirecek. Cihan artık bir karar verecek ve Alya'ya olan aşkını itiraf etmek için ilk adımı atacak. Alya bu beklenmedik öpücük karşısında ilk başta şoka uğrayacak. Ama sonra kalbinin sesini dinleyecek ve aynı duygularla Cihan'a karşılık verecek. İkisinin de içinde yıllardır bastırdığı hisler sonunda ortaya çıkacak. Peki, bu duygusal patlamanın arkasında kim var dersiniz? Cihan Deniz korkusu sayesinde Alya için ne kadar endişelendiğini fark ediyor. Ve işte bu korku onu aşkını itiraf etmeye itiyor. Ayrıca Deniz hastanede olacak ama merak etmeyin. Durumu iyiye gidecek, iyileşecek. Cihan ve Alya da sürekli onun yanında olacak, birlikte onu kontrol edecekler. Yani hem dram hem aşk dolu sahneler bizi bekliyor. Bu bölümü kesinlikle kaçırmayın.